Şimdi burada da çiftçiye diyoruz ki sertifika alın, siz de sertifika alın. O da diyor ki zaten bunu satamıyorum, bir de sertifika <laughs> alsam ne yapacağım?
Bir daha bana para diyorsunuz gibi.
Yani böyle bir kısır döngünün içindeyiz.
Kısır döngünün içinde.
Sizce nasıl aşacağız bunları?
Ya önce ben 20 küsur yıllık bir ziraat mühendisi olarak genel bakışımı söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka ciddi bir yatırım potansiyelinin olması lazım. İşletmeyi kurduğu andan itibaren ya da tarımını yaptığı andan itibaren çiftçi için çok zor tabii ki. O çünkü yıl içerisinde dönüyor. O yıl üretiyor, o yıl sonunda satacak ki o yılki giderini çıkarsın, parasını kazansın ve bir sonraki yılın hazırlıklarını yapabilsin. Ama birikmiş bir sermayesi yoksa, tıbbi aromatik bitkiler için söylüyorum, bir distilasyon ünitesi falan kurmaya kalkmasın.
En büyük yanlışlardan biri değil mi? Tarlaya fideleri dikiyor, lavanta fidelerini. Lavantanın daha ikinci senesinin başında gidip distilasyon tesisi alıyor.
Evet, hiç gerek yok. Bununla ilgili birlikler, işte Isparta'daki Gül Birlik örneği gibi
Ya da sadece şimdi distilasyon hizmeti veren yerler de var, firmalar var.
firmalar var. Evet, hemen hemen yakınlarında alıp götürüp
Yani böyle büyük bir yatırımı yapıp sonra başında ağlamaktansa önce birkaç sene bakmak lazım diye düşünüyorum.
kesin öyle. Markalaşmak önemli. Marka, biz 10. yılımızdayız ancak yeni yeni daha ayakları yere basan ve daha kolay ürün satan bir marka haline gelebildik. Yani bu uzun bir süreç. Öyle bu dünden bugüne olacak bir şey değil. Öncelikle müşteriyle karşı karşıya geldiğinizde müşterinin size güvenmesi, neden sizin ürününüzü alacağıyla ilgili kendini ikna etmesi gerekiyor. O da bir süreç. Bir günde, iki günde olan şeyler değil. O yüzden ciddi bir yatırım yapabilecekse, bu işten hemen ikinci yıl, üçüncü yıl para kazanacağım gözüyle bakmıyorsa yapsınlar. Fakat bizi o kadar çok insan arıyor ki işte lavanta yağım var, alır mısınız? Kekik yağım var, alır mısınız? Bir dönüm, iki dönüm, üç dönüm tarlalarda üretiyorlar. Ne güzel, tamam, çok da keyifli. Lavanta üretmesi de çok keyifli. Lavanta bahçede de çok güzel oluyor. Fakat eninde sonunda onu satmaları gerekiyor ki o hobi devam edebilsin ya da o keyif devam edebilsin.
Şimdi aslında küçük bir şeyse ve tarım turizminden de yanında faydalanıyorsa lavanta yapmakta fayda var. Hatta tarım turizmi yapan herkese lavantayı da mutlaka ilave etmelerini söylüyoruz.
Bence de.
Ama orada çıkardığı miktar külliyatlı değil ve gelen iç turizmle gelen konuklara da perakende satma şansı var. O zaman toptanında sattığından çok daha fazla kazanacak üstüne üstlük de.
Evet. Perakende sattığı için evet.
Dolayısıyla pazar araştırmasını hiç olmazsa ben bunun turizmini yaparım, Tarım turizmi yaparım, başka ürünleri de koyarım. Biraz gastronomi de koyarım. Şuraya satarım diye bir şey belirlemek lazım. İnanın çok üzülüyorum. Posta kutum her gün size dedikleri gibi bana da işte karamürverim var, lavantam var, altın otum var, tıbbi nane var. Böyle tıbbi aromatik aronyamı nereye satarım? Bunları gördükçe üzüntüden şöyle içim eziliyor. Hep söylüyorum kardeşim, önce pazarı araştırın. Çiftçi dostum. Patates soğanı bile pazara göre yetiştirmek lazım. Ki onları yetiştirmek de ne kadar zor, meşakkatli. Patates soğan üreticisi ne kadar sıkıntılar çekiyor kaç senedir. Dolayısıyla emeğin zayi olmasını istiyorsan önce bir pazara bak.
Evet.
Pazara bakarak neyi satarsın, kim alır? Bana öyle telefon ediyorlar <laughs> Ersel Bey. Mine Hanım, işte telefonunuzu bulduk. Ben sizce Kütahya'da ne yetiştireyim?
Ne bileyim.
Yani sarı çizmeli Mehmet Ağa gibi bir şey değil mi?
Evet.
Şimdi böyle bir durumda siz ne dersiniz? Ne satabilirsin kardeşim diyorum ben.
Çok güzel. Yani gerçekten onların da anlıyorum. Fakat size de öyle çok talep geliyor. Çok kolay bir şey değil yani.
Değil.
Tarım yapmak zaten zor. Ekolojik bir iş yapıyorsunuz. Burada yaptığınız formülasyon, Atıf hocamız hep öyle derdi. 100 metre ileride o formül işlemez. Gerçekten zor bir iş. Onu bir de büyük ölçekte sonunda da nihai ürünü satmakla ilgili bir işe girişiyorsanız mutlaka önce nereye satacağınızı, neyi satacağınızı, hangi formda satacağınızı belirleyip ona göre
Yani birazcık artık çiftçiliğin de şöyle şey düzen değil, artık o kaba düzen, kara düzen değil, biraz daha sistemli, planlı olması gerektiğine inanıyorum.
kara düzen.
Bir de şu var, işletme sermayesi çok önemli.
Evet.
Yani yatırım sermayesi kadar işletme sermayesini de cebimize koyup yola çıkmamız lazım.
Az önce onu söylemeye çalışmıştım. Yani işletmeyi kurdunuz ama işletmeden en az 2-3 yıl belki daha fazla ben para kazanmayacağım bu işten. İyi göze alabiliyorsanız böyle bir işe girişmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü marka bilinirliğini oluşturmak. Evet, çok hızlı yapanlar var, çok hızlı büyüyenler var, kabul ediyorum. Çok da iyi yapanlar var ama herkes aynı düzeyde yapamıyor maalesef. Öyle olunca da pek çok pek çok hayal kırıklığı.
Tedbirlerin hepsini almak lazım. Siz dışarıya distilasyon hizmeti veriyor musunuz?
Biz vermiyoruz. Kendi mütevazi bir distilasyon ünitemiz var. Zaten butik bir üreticiyiz diyebilirim o konuyla ilgili. Güvenilir kendi ürettiğimiz ürünlerden kendi yağımızı alıyoruz. Dışarıya eskiden çok az verdik ama karşı tarafı da tatmin etmedi o. İşletmemizin koşulları da ona çok uygun değil dışarıdan ürünlerin gelip gitmesine. Öyle olunca sadece kendimiz yapıyoruz.
Peki sizin Ersel Bey, ürünlerinizin alıcısı kim acaba?
Biz Şirketi kurup şirketi adını, markayı belirlediğimiz andan itibaren tek hedefimiz vardı: eczaneler. Çünkü piyasayı araştırma imkanımız oldu. Kim nerede ne satıyor? Saf ürün, yani %100 saf, yani uçucu yağların başka yağlarla karıştırıp satılmasına çok şahit olduk. Sektör olarak söylem, yani insaflıysa başka yağ karıştırıyor.
Hatta esans katılıp, değil mi?
Esans, yani içerisinde kekik yağı satıyor. Kekiğin K'si yok. Bitkisel bir herhangi bir yağ yok. Bir kimyasal esans var. Onu da kimyasal bazın içerisinde eritip kekik yağı diye satabiliyorlar. Sektör adı vermeyeyim ama o sektörde genelde öyle ürünler satılıyordu. Biz öyle olunca aromaterapide de kullanılabilecek, tedavide kullanılabilecek, tedaviye altyapı ya da alternatif olabilecek yerin eczane olduğunu gördük aromaterapi ile ilgili. Eczanelerde satmaya karar verdik ve o zamandan beridir bizim perakende satış yerlerimiz eczaneler.
Evet, yani eczaneleri seçtiniz. Tabii ki bu konu tağşişe çok açık bir konu.
Açık bir konu, evet.
Şöyle ki bugün bir aktara gittiğimizde de tıbbi papatya diye satılanın aslında tıbbi papatya olmadığını da görebiliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla iş çok baş noktalardan başlıyor. Çok önceden başlıyor. Belki de tıbbi aromatik bitki teknikeri arkadaşlarımızın böyle satış noktalarında en azından ürün alış noktasında sorumlu müdür olarak çalışmasıyla başlayabilir.
Çalıştırılmasında.
Burada sevindirici bir nokta var. Ankara'da Ticaret Odası'nda aktarlık mesleği tanımlandı, kriterleri belirlendi ve ona göre de bir çalışma yürütülecek.
Çok güzelmiş, duymamıştım.
Değil mi?
Harika.
Bütün Türkiye'ye yayılmasını dilerim.
Harika, çok güzel haber.
Çünkü sokaklarda <laughs> tıbbi aromatik bitkileri önüne dizip hemoroidden kansere <laughs> ne olduğu belli değil, değil mi?
Van'dan Kars'a.
<laughs> Bunların satıldığını da görüyoruz çünkü.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Peki Ersel Bey, sizin uçucu yağlarınızın dış ticarete konu olması gibi bir hayaliniz, fikriniz var mı?
Var. Aslında zaten o hayalle yola çıktık ve o yüzden de markayı İngilizce Gland olarak seçtik. Almanya'da inşallah bu yılın sonuna kadar şirketimizi kurup ürünlerimizi Türk markası olarak yurt dışında satmak en büyük hayalimizdi. Onu gerçekleştirmek için de çalıştırıyoruz.
Dijital satış sistemiyle bunu e-satışla dünyanın her tarafına.
Evet. Evet. Şu an dünya globalleşti artık. Ürünlerinizi her yere çok rahat satabilir durumdasınız.
Tabii tabii.
Öyle olunca da ülkelerdeki ekonomik krizlerden etkilenmemiz de mümkün olduğunca azalmış olur.
Çok doğru. Yumurtayı da aynı sepete koymamış oluruz.
Gerçekten öyle.
Her zaman çiftçiye de yapmasını söylediğimiz şey o değil mi?
Evet, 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 evet.
Monokültürde yapmayın deriz. Hepsini tek ürün yapmayın deriz.
Ha, gerçekten öyle.
Sebebi bu. Peki örneğin sizin sattığınız, en çok sattığınız uçucu yağlar hangileri?
Biz en çok biberiye uçucu yağını satıyoruz. Son bir yıldır, 1,5 yıldır biberiye açık ara diğerlerinden çok önde. Çok popüler oldu. İçerisinde kafurdan dolayı her ne kadar tüketimi biraz kontrollü yapılması gereken bir uçucu yağ da olsa insanların konsantre olması özellikle günümüz koşullarında zor olan insanların başucu yağlarından birisi oldu. Sonra kekik yağını çok satıyoruz. Başlangıçtan beri kekik yağı en çok satılan yağlarımız.
Hele ki bu Covid döneminde, pandemi döneminde.
Covid zaten anlatamam. Pek çok kişiye şifa olduğunu birebir şahit olduk.
Evet.
Ben de Covid atlattım, öksürmeden Covid'i geçirdim diyebilirim kekik yağı sayesinde.
Benim de Covid boyunca kekik yağı hep çantamdaydı, damlalıkla.
Evet, evet.
<laughs> Onu son derece rahat kullandım. Aslında belki biraz da perakendeye yönelik ambalajda da bir farklılık yapılabilir mi? Yani kantaron yağı alacağım, bileğimi burktum, süreceğim, şişenin içinden dök, bir şeyle sür. Belki de deodorantlar gibi rolon olsa bunlar.
Evet, aslında bu bize şirketi kurduğumuzdan beri hep sorulan, peki ben bunu nasıl kullanacağım? Yani uçucu yağları doğrudan kullanılmasını zaten önermiyoruz. Bunu bir sabit yağla,
Hı hı.
evinizde herkesin evinde olan zeytinyağıyla, ayçiçek yağıyla, rafine olanlar değil de susam, fındık, ceviz ne varsa bir sabit yağ içerisinde seyrelterek kullanılmasını öneriyoruz.
Susam, fındık, evet.
Tabii o da insanlara bir külfet getiriyor. Yani nasıl seyrelteceğini bilmiyor. Seyreltme oranları önemli. Rolon deyince bizim doğrudan tabii kantaron yağı da var aslında rolon olarak da diğer uçucu yağlarda böyle seyrelttiğimiz minik rolonlar, uçucu yağlar %2 oranında seyreltik jojoba yağı ile kullanıma hazır halleri de var.
Ha. Minik rolonlar yaptınız. Kullanıma hazır.
İnsanlar kendileri de yapabilirler bunu. Ama ticari olarak nihai tüketiciye doğrudan bitmiş ürün olarak evet güzel bir fikir. Onu da yapmaya başladık. Hatta hekimlerimize falan takviye edici gıdalar yapıyoruz onunla ilgili rolonlar.
Çok önemli çünkü bana kendi doktorum kantaron yağı verdi.
Hı hı.
Bütün bacağına süreceksin diye. Şimdi oradan bir şey dök, elinle sür, şu bu. Oysa bir rolon olsa küçük, hemen onunla sürsem ne kadar pratik olacak diye ihtiyaç hissettiğim için söylüyorum <laughs> efendim.
Her yer, tabii tabii tabii. Evet, pek çok kişi hissetmiş. Biz de yaptık.
İhtiyaca binaen.
Evet, evet.
Şimdi bir de tabii aromaterapi ve fitoterapi dışında uçucu yağların kullanım alanları da var. Örneğin fitopestisitler.
Evet, çok güzel konu.
Evet.
Konu o kadar derin ki <laughs>
Sadece uçucu yağlar değil, hidrosolleri de bu sefer değerlendirilmesi söz konusu olabilir.
Evet, çok kullanılıyor. Bravo.
Efendim bu konuyla ilgili bir çalışmanız, araştırmanız var mı? Çünkü çok geniş bir alan.
Evet. Ya hayvan besleme ile ilgili bir ara baktık. Fakat biz insan sağlığı kısmına bile baş edemeyecek durumdayız. Bizim biraz boyumuzu aşan bir işe döndü o.
Yani bugün bir şeyle okaliptus uçucu yağını veya işte bir çay ağacı uçucu yağını, ondan sonra limon kabuğu uçucu yağını ben kabuklu bitönlemekte kullanıyorum.
Kekik hidrosolünü hemen bütün bitkilerinize mantari hastalığa ya da ona benzer viral bir hastalığa tutunan bütün bitkilerinizi kullanabilirsiniz. Kekik suyu bizde de sürekli.
Olduğu gibi mi?
Olduğu gibi seyreltmenize gerek yok.
Yoksa karıştır şey.
Yani seyrelterek de olabilir ama bir zarar vermiyor bitkiye. Bitkiye zarar vermediği için de güvenle kullanabilirsiniz. Pek çok bitkiyi biz öyle kurtardık. Kekik hidrosolüyle kurtardık.
Evet, duyuyorsunuz değil mi efendim? Fitopestisitler günümüzde son derece önem kazandı. Daha da ileriye gidecek konu. Çünkü bütün dünya artık yavaş yavaş kimyasallardan uzaklaşıyor. Ne kadar az kimyasal, minimum kimyasal, maksimum sağlık. Herkes bu mottoyla hareket ediyor.
Ya geçen yıl pardon,
Ama çok da ciddi bir hidrosol ne yapacağını bilemeyen insanların tonlarca hidrosolü var.
hidrosolü oluyor.
Örneğin bunun kullanım alanlarının yaratılması bitki korumada ne kadar önemli olur diye düşünüyorum.
Evet, evet gerçekten öyle. Patent başvurusunda bulunan 18 firma var diye biliyorum. Biz de bir firmaya, Almanya ile çalışan bir firmaya ham madde temin ediyoruz. Onlar da 5-6 çeşit ürünle ilgili bildiğim kadarıyla lisans başvurularını yaptılar. Çok popüler ve keyifli de bir konu bir taraftan.
Ne kadar önemli ve büyük bir ihtiyacı da giderecek Ersel Bey.
Gerçekten öyle. Yani çünkü bir taşla iki kuş. Hem elde kalan ürünleri değerlendirmiş olacaksınız, hidrosolleri, hem de bir taraftan bir sürü ilaca kalıntı bırakacak kimyasaldan bitkilerinizi kurtarmış olacaksınız, ürünlerinizi.
O zaman belki de kekiğin suyunu, kekiğin kendisini kullanacaklar değil mi? Hiçbir şey kullanmaya gerek kalmadan, kimyasal kullanmaya gerek kalmadan.
Evet, evet olabilir.
Şimdi bütün bunlar önemli ama bizim dünya piyasasını da iyi takip etmemiz en çok önemli diye düşünüyorum. Ne yetiştireyim sorusunun cevabı bence orada saklı. Yani bir pazar var ama o pazara nasıl ulaşacağımızı bulmamız lazım.
Pazarın evet yani o yüzden ne yetiştireceğimden çok bir önce mevcut Arazinizde kiralayacağınız ya da size ait olan arazinizde neleri yetiştirebileceksiniz? Tıbbi aromatik bitki için söylüyorum. Tıbbi aromatik bitkiler için neler uygun? Önce bir onu cebinize koyacaksınız. Ondan sonra da bununla ilgili bence şart, yani tarımın olmazsa olmazıdır toprak tahlili.
Toprak tahlili yapmamız şart değil mi? Siz örneğin arazi kiraladığınızda kısaca şimdi bunu dinleyip programımızı merak etmiş olanlar olabilir. Süremiz de kısalıyor ama nasıl bir prosedürle araziyi kiraladınız tıbbi bitki yetiştirmek üzere kısaca anlatır mısınız?
Hı hı. Biz Milli Emlak'tan kiraladık araziyi. Arazi ki mesela kekik yaptığımız yerde öyle bir hatamız oldu. Biz ki burada kekik yetiştireceğiz demiştik ama kekiğe uygun bir arazi değilmiş. O yüzden oradaki plantasyonu şeye çevirdik, sizin gittiğiniz yerde Time'a çevirdik.
Hı hı.
Prosedür Milli Emlak ilanına çıkıyor arazilerle ilgili, tıbbi aromatik bitkilerle ilgili ve süs bitkileriyle ilgili dönem dönem çıkıyor. Herhalde bu yıl, bu ay içerisinde bildiğim kadarıyla Eylül-Ekim içerisinde açıklayacaklar. Araziler açıklandıktan sonra oralarda yetiştirilecek bitki listesi bakanlığın sayfasında var yine.
Yani dışarıdan farklı bir şey aklıma geldi yetiştireyim diyemiyoruz.
Yasaklı değilse o listede zaten hemen var. Yasaklı olanlar dışında hepsi var. Bir de sizin ekolojinize uygunsa
Bir sorun çıkmıyor.
hiçbir sorun çıkmıyor.
Hı hı.
Biz kekik için kiralamıştık, başvurduk.
Başvuruyorsunuz.
Sonra çeşit değiştirme ile ilgili bir dilekçe verdik. Çeşit değiştirme onaylandı. Şimdi thyme yetiştiriyoruz orada.
Peki başvuru sonucu size gelince sözleşmelerinizi imzaladınız.
Sözleşmeler ya da evet, sözleşme yapıyoruz.
Ne kadar sürede bahçeyi tesis etmek durumundasınız?
6 ay içerisinde tarımsal faaliyete başlamak zorundasınız. 6 ay içerisinde başlamazsanız bir uyarı veriyor, ek süre tanıyor devlet size. Sonra da onu kontrol ediyor. Yıl içerisinde en az 2 kere gelip sizin orada sözleşmenizde taahhüt ettiğiniz bitkileri yetiştirip yetiştirmediğinizi ve evet yani kontrollerle sizin
Kontroller de var. Peki uçucu yağ elde süreciniz, burada uçucu yağ da elde ediyorsunuz. Onları da takip ediyorlar mı? Kontrol ediyorlar mı?
hayır, uçucu yağla ilgili hiçbir şey yok orada. Oradaki prosedür tamamen orada tarım yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Yani sözleşmeye uygun tarım yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz?
Anladım. Peki bütün bunların dışında tarımsal üretimde farklı bir şey daha geldi aklıma. Bunu da yetiştireyim tıbbi bitki olarak derseniz yine başvurup oradan mı düzeltmeniz gerekiyor?
Evet, bitki deseninin değişikliği ile ilgili oraya başvurmanız gerekiyor. Bu devletten kiraladığımız araziler için konuşuyoruz. Sizin kendinize aklınıza başka bir şey gelir.
Şahıssa zaten istediğinizi yapabilirsiniz.
Evet, bir talep gelir. İstediğinizi yetiştirirsiniz. Yeter ki orada ekolojik olarak bölge coğrafyasına, iklimine uygun olsun.
Bu sene en çok hangi uçucu yağı ürettiniz?
Sezon bittiği için rahatça soruyorum.
Sezon bitti. Bu yıl adaçayımız bizim azdı. Geçen yıl biraz az kalmıştı geçen yıldan. Bu yıl yine adaçayı ile ilgili bir ağrı kesici formülasyon muhtemelen hazırlayacağız. O hazırlık içerisinde onun için adaçayı ürettik.
Adaçayı en fazla ürettiniz.
Evet, Salvia triloba.
Evet. Peki bunun Anadolu adaçayı ürettiniz.
Anadolu adaçayı.
Çok güzel. Tuyonu düşük olan.
Tiyonu düşük olan, evet.
<laughs> Bebeklere daha rahat verebildiğimiz gaz giderici olarak.
Bravo. Gaz gideriyor. <laughs> Evet, evet.
Şimdi bakın bu bile ne kadar önemli sevgili izleyiciler. Örneğin bebeklere verilen adaçayının tuyonu, tuyon denilen maddesinin daha düşük olması gerekir. Hangi adaçayında daha düşüktür bu? Tıbbi adaçayında değil, Anadolu adaçayında daha düşüktür. Peki biz aktardan alırken paketin içinde onun Anadolu adaçayı olduğunu seçebiliyor muyuz?
Seçemezsiniz.
Seçemiyoruz. Yağı şişede seçebilir miyim?
Seçemezsiniz.
Bu durumda ne lazım?
Üstünde yazması lazım. Güvenilir bildik bir yerden üstünde hangi kemotipte adaçayı olduğunu yazan bir firmadan almanız lazım.
Değil mi? Yani yoksa konu çok bilinmeyenli denklem olarak bir sağlık sorunu olarak da karşımıza çıkabilir.
Evet, evet. Bir de adaçayı da tehlikeli bir bitki. Öyle her adaçayını kullanmanızı önermiyoruz.
Evet.
Biz değil, hiç kimse önermiyor.
Ersel Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Mine Hanım.
Sağ olun, var olun. Bir meslektaşımla şöyle bir tıbbi aromatik bitkiler konusunda şu sohbeti yapmak beni son derece mutlu etti.
Ayağınıza sağlık. Eksik olmayın.
Diğer ürünlerinizin de bir an önce çıkıp inşallah benim hayalim sizin bir gün çiftçi içinde fitopestisitler ürettiğinizi de görmek ya da onlara ham madde verdiğinizi de görmek.
İnşallah, inşallah. İnşallah, sağ olun.
Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok keyifliydi benim için de. Bizim için de bir gururdu tabii siz burada misafir etmek.
Eksik olmayın.
Televizyon programı dışında da misafir etmek bir gururdu.
Çok çok teşekkür ederiz.
Bir de böyle üstüne
Ne kadar naziksiniz. Sağ olun efendim.
eksik olmayın. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, kıymetli meslektaşlarım, benim güzel üreticilerim, tıbbi aromatik bitki yetiştirenlerin bazı sıkıntıları olduğunu biliyorum. Bu programı o yüzden sevgili Ersel Şengel'le çekmek istedim. Ama sektör büyüyor. Eğer aceleci olmazsanız, düzgün üretmeye devam ederseniz, eğer sizi çevirecek işletme sermayeniz varsa, değil mi? Bütün konuştuklarımdan çıkardı.
Evet, evet.
<laughs> Evet, bütün bunların sonucunda bir de nereye satacağımızı, niçin, kimin için ürettiğimizi bilirsek, inanın sektör gerçekten büyük.
Gerçekten öyle.
Planlama her şeyin başı. Efendim ürününüz bol, bereketiniz çok olsun. Hem malınızın hayrını görün, hem paranızın bereketini görün. Ben Ziraat Mühendisi Mine Pakkaner. Haftaya bambaşka bir yerden size tarladan bahçeye sesleneceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.